Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çin'de meydana gelen korona virüsü ile ilgili alakalı olarak Risale-i Nur'un 5. şuanından bir ihbar gaybi okuyalım inşallah. 5. şua Bismillahirrahmanirrahim.
Sen sus sus.
30 sene evvel yazılan matbu Muhakemat-ı Bediiye de bahsedilen Seddi Zülkarneyn ve Yecüc, Mecüc vesaire eşratı kıyametten 20 mesele o muhakemata bir tetim olarak 13 sene haşiye bu eser yazıldıktan şimdi 40 seneden geçmiş. Evvel bir kısım müsveddesi yazılmış idi. Aziz bir dostumun hatırı için tebyiz edildi, 5. şua oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Fekad câe eşratuhâ ayetinin bir nüktesi bu zamanda akide-i avamı müminini vikaye ve şübehattan muhafaza için yazılmış. Ahir zamanda vuku'a gelecek hadisata dair hadislerin bir kısmı müteşabihatı Kur'aniye gibi derin manaları var. Yani lafızdaki manaları hakikat değil, teşbih onlar. Manaları derin. Yani diyelim ki dünya ne üzerinde duruyor? Sevr ve Hut üzerinde duruyor demiş Peygamber Efendimiz. Sevr ve Hut hakikatta iki büyük meleğin adı. Bu manada birincisi. İkincisi de Sevr ve Hut, yani arazi üzerinden insanların geçim kaynağı, bir de denizde balık üzerinden geçim kaynağı üzerinden olduğu için öküz ve balık manasında tesmiye edilmiş. Ama zahirde balık ve öküz üzerinde duruyor diye denildiği zaman ne oluyor? Anlaşılmıyor konu. Halbuki hakikati bu şekilde. İşte müteşabih hadisler bu şekildedir, bu tarzdadır. Muhkemat gibi tefsir edilmez. Bu hadis-i şerifler böyle muhkemat gibi tefsir edilmez ve herkes bilemez. Belki tefsir yerinde tevil ederler. Ve ma ya'lemu ta'vilehu illallaha ve rasihune fil ilmi sırrıyla vukuundan sonra tevilleri anlaşılır ve murat ne olduğu bilinir. Ki ilimde rasih olanlar amenna bihi kullun min indi rabbina deyip o gizli hakikatları izhar ederler eğer izin verilirse.
Şimdi bizim okuyacağımız konu korona virüsü münasebetiyle 5. şuağın 7. meselesinin 2. bölümü, ancak 1. bölümden de biraz bahsedebiliriz. 7. mesele güneşin mağripten çıkması ve zeminden dabbetül arzın zuhurudur. Güneşin mağripten yani batıdan doğması ve zeminden dabbetül arzın zuhurudur. Dabbetül arz yani zeminden bir hayvan çıkacak. Dabbetül arz zeminden çıkacak ve önüne geleni yiyecek manasında. Ama güneşin mağripten tuluğu doğması ise bedahet derecesinde bir alameti kıyamettir. Yani zahiridir. Güneş batıdan doğacak, artık ne olacak? İman etmeyenler arasındaki fark kapanacak. Yani tövbe kapısı kapanacak. Çünkü zahiri bir gerçek. Ve bedaheti için aklın ihtiyarı ile bağlı olan tevbe kapısını kapayan bir hadiseyi semavi olduğundan tefsiri ve manası zahirdir. Tevile ihtiyacı yoktur. Açıklamaya ihtiyacı yoktur. Yani gerçekten güneş zahiri bir surette batıdan doğacak. Yalnız bu kadar var ki, yani güneş batıdan nasıl doğar? Kur'an dünyamızın aklıdır. Kur'an dünyamızdan çıktığı zaman dünyamız kafasını ne yapacak? Aklını kaybettiği için, Kur'an dünyanın aklı olduğu için, Kur'an çıktığı için dünyadan serseriyane dünya dönmeye başlayacak. O zaman ne olacak? Muvazenesini değiştirecek. O zaman muvazenesi değiştirdiği zaman güneş batıdan doğmayacak, doğudan doğacak. Doğudan düzeltiyorum, doğudan doğmayacak, batıdan doğacak. Çünkü Kur'an dünyanın üzerinden çıktığı için, kaldırıldığı için o zaman ne oluyor? Dünyanın aklı da gitmiş oluyor. Dünya aklını kaybettiği için muvazesini de kaybediyor. Akılsız bir hayvan gibi serseriyane dönmeye başlıyor. Allah alem o tuluğun sebebi zahirisi küre-i arz kafasının aklı hükmünde olan Kur'an onun başından çıkmasıyla zemin divane olup izni ilahiyle başını başka seyyareye, başka gezegenlere çarpmasıyla hareketinden geri dönüp garptan şarka, batıdan doğuya olan seyahatını irade-i Rabbani ile şarktan garba, doğudan batıya tebdil etmekte, değiştirmekte. Güneş garptan tuluğa başlar. Güneş garptan, batıdan tuluğa doğmaya başlar. Evet. Arzı şems ile, arzı dünyamızı güneş ile, ferşi arş ile, ferşi arş ile, ferşi arş ile kuvvetli bağlayan Hablullahil metin olan Kur'an'ın kuvve-i cazibesi kopsa, Kur'an'ın kuvve-i cazibesi kopsa, küre-i arzın ipi çözülür.
Başıboş serseri olup aksiyle ve intizamsız hareketinden güneş garptan çıkar. Hem müsademe neticesinde emri ilahiyle kıyamet kopar diye bir tevili vardır. Ama dabbetül arz, şimdi gelelim koronavirüs ile ilgili meseleye. Kur'an'da gayet mücmel bir işaret ve lisanı halinden kısacık bir ifade, bir tekellim var. Tafsil ise ben şimdilik başka meseleler gibi kat'i bir kanaatla bilemiyorum. Yalnız bu kadar diyebilirim. La ya'lemul gaybe illallah. Nasıl ki kavmi Firavun'a çekirge afatı ve bit belası ve Kabe tahribine çalışan kavmi Ebrehe'ye ebabil kuşları musallat olmuşlar. Öyle de Süfyan'ın ve Deccalların fitneleriyle bilerek, severek isyan ve tuğyana, Süfyan'ın ve Deccallerin fitneleriyle bilerek, severek isyan ve tuğyana ve Yecüc ve Mecüc'ün anarşistliğiyle fesadı ve canavarlığa giden ve dinsizliğe, küfür ve küfrana düşen insanların akıllarını başlarına getirmek hikmetiyle arzdan bir hayvan çıkıp musallat olacak. Zir zeber edecek. Yani arzdan bir hayvan çıkacak, yani dabbetüler çıkacak, musallat olacak, zir zeber olacak. Allah alem o bir nevidir. O bir nevidir. Yani bir türdür. Karınca türü gibi bir virüs türüdür. Daha önce de işte Çin gribi bilmem ne gibi falan filan bir sürü virüs çeşitleri çıktı. Bu koronavirüs de onların bir benzeri. Çünkü gayet büyük bir tek şahıs olsa, Dabbetül arz gayet büyük tek bir şahıs olsa her yerde herkese yetişmez. Demek dehşetli bir taifeyi hayvani olacak. Demek dehşetli bir taifeyi hayvani olacak. Şu eser 100 yıldan önce yazıldı. İşte bugün tevilleri çıkıyor. Belki illa dabbatul ardı te'kulu min sa'ate ayetinin işaretiyle o hayvan dabbetül arz denilen ağaç kurtlarıdır ki insanların kemiklerini ağaç gibi kemirecek. Yani bir bakteri türü. İnsanın cisminde dişinden tırnağına kadar yerleşecek. Müminler iman bereketiyle. İşte burada müminlere yine dünyevi dahi olsa bir kurtuluş var. İman bereketiyle bak. İmanlı olma şartı var burada bir. Ve sefahet ve suistimalattan tecennüpleriyle. Sefahet ve suistimalattan yani iktisat ve kanaat ile yaşamak, iman ve İslam'ın erkanlarına, rükünlerine göre yaşamak, abdestli, namazlı, oruçlu, zekatlı bulunmak. Bu tarzda yaşarsan kurtulmasını işareten ayet iman hususunda o hayvanı konuşturmuş. Yani müminler temizlik vasıtasıyla, kalplerindeki iman vasıtasıyla grip ve nezle gibi bir hastalıkta bu mikrobu biiznillahile dışarı atacaklar, kurtulacaklar inşallah.
Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ev ahtâna subhâneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Yani görüyoruz ki Kur'an-ı Mucizül Beyan 1441 sene önce, 1400 seneler önce ne oldu? Meydana geldi. Bugün onun ihbarı gaybileri hala çıkıyor. Hala buna rağmen inanmayan insanlar var ya, gerçekten şaşılacak bir şey. Allah iman Kur'an versin, istikamet versin. Müminlere de imana, Kur'an'a istikametle sarılmak nasip eylesin inşallah. Farz, vacip ve sünnet seniyeleri yerine getirmeyi nasip eylesin Cenab-ı Hak bize. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.